Cumhurbaşkanımız yıllardır koku diyordu. Yıllardır her İzmir'e geldiğinde koku sorunu söylüyordu. Ama bu sefer iyice artık has safhaya geldi. Belediyeler bir şey yapmadı. Millet, vatandaş, hemşerilerimiz bıktı. İzmir'de sokağa çıkın. En çok neyi duyuyorsunuz? Kokuyu duyuyorsunuz. En çok şikayet kimden? Yerel idareden. Herkes Büyükşehir Belediye Başkanı'nı, Büyükşehir'i, Bayraklı'da Bayraklı Belediye Başkanı'nı, Konak'ta Konak Belediye Başkanı'nı, Karşıyaka'da Karşıyaka Belediye Başkanı'nı eleştiriyor.